Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Gazete başlıklarına bakacağız. Bu kez Fenerbahçe'den başlıklara e, bakalım. Özellikle e, hafta sonu e, zirveyi Galatasaray'a kaptıran Fenerbahçe'de motivasyonu sağlamak için artık futbolcular e, devrede. Ona ilişkin haberler var gazetelerde. Kaptanlar el koydu başlığını atmış. Fanatik Fenerbahçe sayfasında detaylara bakalım. Şimdi Alanyaspor beraberliği sonrası Tadic liderlerin öne çıkması gerekiyor. Takım olarak sorumluluk almalıyız demişti. Takımın tecrübeli isimleri dün harekete geçti. Toplantı yaparak duruma el koydu. Dzeko, Tadic, Ferdi, İrfan Can Kahveci ve Mert Hakan'ın takım arkadaşlarına her şeyden önce sakin kalmamız gerek. Şampiyonluk için gereken kaliteye sahibiz. Artık önümüze bakalım dedikleri öğrenildi. Öte yandan İsmail Kartal formül arıyor başlığı da özellikle on bire yönelik değişikliğe gitme yönünde hocanın e, planları var. Tecrübeli teknik adam son haftalarda oyun olarak yaşanan düşüşe çare bulmak için ekibiyle yoğun mesai harcıyor. İsmail Kartal özellikle Batshuayi'yi on bire monte etmenin yollarını arıyor. Bunun için taktik çalışmalarda üçlü savunmada dahil olmak üzere birçok denemeler yapıldığı kaydedildi demiş gazete haberinde. Öte yandan karamsarlık yok. Sarı lacivertlerde liderliğin kaybedilmesinin ardından moraller doğal olarak bozuldu ve takım kaptanları da toplantılar yaptı. Takım bu moral bozukluğuna rağmen şampiyonluğa inanıyor. Bu tip kayıpların uzun maraton içerisinde yaşanabileceği ifade ediliyor. Samandıra'daki genel hava dışarıya göre daha iyi. Alınan beraberlik sonrası camianın karamsar bir havaya bürünmesine futbolcular çok da katılmıyor. Sarı lacivertli oyuncular şampiyonluk adeta kaçmış gibi bir havanın yaratılmasının doğru olmadığını vurguluyor demiş yine <coughs> gazete haberinde. Öte yandan Livakovic büyük kaleci başlığı bir diğer başlık. Fenerbahçe'de göreve başlayan Hırvat kaleci antrenörü Zufic iki yıl önce verdiği röportajda Livakovic için o büyük işler yapan bir kaleci dünyanın en iyileri arasında diye konuştu.
Fenerbahçe yirmi üçlük sambacı. Süper Lig'de şampiyonluğa, Konferans Ligi ve Ziraat Türkiye Kupası'nda zafere koşan Fenerbahçe bir taraftan da gelecek sezonun kadro oluşumu için çalışmalarını sürdürüyor. Devre arası transfer operasyonunda stoper mevkisine yapılan transferler dikkat çekmişti. Union Berlin'den Leonardo Bonucci ile Atletico Madrid'den Çağlar Söyüncü takıma katılmıştı. Ancak iki oyuncuyla da kontratlar sezon sonuna kadar yapıldı. Takımda kalıp kalmayacakları belirsiz. Bu sebeple gelecek vadeden stoperler merçek altında. Bunlardan biri de Rodrigo Guth. Fenerbahçe gözlemcileri Fortuna Sittard forması giyen Rodrigo Guth'u yakından takip ediyor. yirmi üç yaşındaki Brezilyalı savunmacı ülkesinin takımlarından Coritiba çıkışlı. Rodrigo Guth Avrupa futboluna Atalanta ile adımını attı. Ardından Pescara'da oynadı.
N E C Nijmegen ve Fortuna Sittard'da forma giydi. Fortuna'da şu anda Kayseri'nin hocası olan Burak Yılmaz'ın takım arkadaşıydı. Aynı zamanda güçlü ve ayaklarına hakim bir oyuncu. Guth'un Hollanda temsilcisiyle kontratı iki bin yirmi yedi yılında bitiyor. Guth'un iki buçuk milyon euroluk bir bonservis bedeli bulunuyor. Gözlemciler sezon sonuna kadar genç yıldızı izleyecek. Rodrigo Guth bu sezon Fortuna Sittard formasıyla toplamda yirmi dört karşılaşmaya çıktı. İki defa fileleri havalandırırken asist yapamadı. Genç oyuncu altı defa sarı kart görürken henüz kırmızı kart görmedi. Ayrıca Rodrigo Guth kariyerinde hiç sakatlık yüzünden maç kaçırmadı. Ali Koç ayrılığı canlı yayında duyurdu. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç sezon sonunda Ferdi Kadıoğlu'nun takımdan ayrılacağının sinyallerini verdi. Halk T V'ye konuşan Ali Koç, benim tahminim Ferdi Kadıoğlu sezon sonunda yeni bir hikayeye yelken açacak ifadelerini kullandı. Öte yandan Ferdi Kadıoğlu ile ilgili flash bir iddia ortaya atıldı. yirmi dört yaşındaki milli futbolcuyla Borussia Dortmund ilgileniyordu. Ferdi için Guardiola'lı Manchester City'nin de harekete geçtiği öğrenildi. Ferdi Kadıoğlu bu sezon Fenerbahçe formasıyla otuz üç maça çıktı. Ferdi'nin Fenerbahçe ile olan sözleşmesi iki bin yirmi altı yılında sona erecek. Bu sezon otuz üç maça çıkan yirmi dört yaşındaki sol bek takımına iki gol üç asistlik skor katkısı verdi. Milli oyuncunun güncel piyasa değeri ise yirmi milyon euro. Alman kulübünden Sebastian Szymański açıklaması. Fenerbahçe'nin yıldız futbolcusu Sebastian Szymański'nin transferi konusunda flash bir gelişme yaşandı. Bu sezonki performansıyla dikkat çeken Polonyalı oyuncu Avrupa kulüplerinin dikkatini çekti. Skora verdiği katkıyla öne çıkan Szymański taraftarın sevgilisi konumuna geldi. Yıldız futbolcu bu sezon Fenerbahçe formasıyla otuz sekiz resmi maçta on iki gol ve on dört asistlik performansıyla göz doldurdu. Teknik direktör İsmail Kartal'ın da vazgeçilmez isimleri arasında yer alan genç yıldızın talipleri artıyor. Avrupa'nın beş büyük liginden önemli takımlar Szymański'nin son durumunu yakından takip ediyor. Birçok kulübün peşinden koştuğu yirmi dört yaşındaki oyuncuya son olarak Almanya Bundesliga'dan talip çıktı. Bu sezon Almanya Bundesliga'da şampiyonluk mücadelesi veren Bayer Leverkusen'in Sebastian Szymański'yi listesine aldığı kaydedildi. Bayer Leverkusen Akademi Sportif Direktörü Polonya basınına Sebastian Szymański ile ilgili çarpıcı açıklamalar yaptı. Czarnecki, Szymański'nin çevresiyle temas halindeydik ve hala temas halindeyiz. Gözlemcilerimiz Sebastian'ı takip ediyor ifadelerini kullandı. Czarnecki, Bayer Leverkusen şu anda çok iyi bir sezon geçiriyor. Böyle harika sezonların ardından her zaman birkaç ayrılık olabileceği gerçeğine kendimizi hazırlıyoruz. Hangi pozisyonlarda olacağını bilmiyoruz ama Szymański potansiyel olarak Leverkusen'in transfer hedefi denebilir. Szymański'nin Türkiye'deki performansına baktığımızda büyük oynamaya hazır olduğunu görüyoruz ifadelerini kullandı. Sebastian Szymański'nin Fenerbahçe'deki sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılında sona erecek.
İsmail Kartal kadroya neşteri vurdu. Süper Lig'in yirmi altıncı haftasında Fenerbahçe Çaykur Rizespor'a konuk olacak. Fenerbahçe Lig'de Alanyaspor karşısında yaşadığı puan kaybının ardından liderlik koltuğunu ezeli rakibi Galatasaray'a kaptırmıştı. Fenerbahçe Rizespor'u deplasmanda yenerek zirve yarışında hata yapmak istemiyor. Aktarılan bilgilere göre Fenerbahçe'de teknik direktör İsmail Kartal yıpranan takımı Rize'de küçük dokunuşlarla yenilemeyi düşünüyor. Tecrübeli teknik adam birbirlerinin alternatifi olan İrfan Can ile Cengiz'i birlikte kullanmayı planlıyor. Kartal Szymański'yi de bir maçlığına kulübede başlatarak yerine Mert Hakan Yandaş'ı düşünüyor. Öte yandan Fenerbahçe'den teknik ekibe yeni bir takviye geldi. Sarı lacivertliler Hırvat kaleci antrenörü Sandro Zufic'i teknik heyete dahil etti. Yönetim bu hamleyle birlikte kaleci Dominik Livakovic'in performansını arttırmasını hedefliyor. Fenerbahçe'de Becao geri dönüyor. Fenerbahçe'de ciddi bir sakatlık sonrası operasyon geçiren Rodrigo Becao dönüş hazırlıkları yapıyor. Tecrübeli savunma oyuncusu on beş Ocak'tan beri antrenmanlarını gerçekleştiriyor. Ancak teknik heyet ve sağlık kurulu Brezilyalı stoperin yüzde yüz hazır olmadan sahaya çıkmasını istemiyor. Devre arası Çağlar Söyüncü ve Leonardo Bonucci de takıma katıldığı için acele davranılmıyor. Mert Hakan Yandaş'tan yönetime yeni sözleşme mesajı. Fenerbahçe'ye Sivasspor'dan transfer olan Mert Hakan Yandaş'ın Fenerbahçe ile olan sözleşmesi sezon sonunda bitecek. Kariyerine Fenerbahçe'de devam etmek isteyen Mert Hakan, yönetime sezon sonuna kadar bekleyeceğini ve hiçbir takımla görüşmeyeceğini iletti. yirmi dokuz yaşındaki orta saha oyuncusu bu sezon on altı maçta forma giydi ve altı yüz yetmiş altı dakika süre aldı. Mert Hakan Yandaş bu sürede bir gol, beş asistlik skor katkısı sağladı.